Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda size G300S makro ayarı göstereceğim. Makro ayarlarını tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar ben size. Hemen başlayalım. Şöyle çoklu tuşa gelelim. Size öncelikle keskin makrosunu ayarlayacağım arkadaşlar. Hayda başla diyelim. Haydi durduralım. Fare olayı ekleyeceğiz arkadaşlar burada. Sağ düğme aşağı. Tekrar ekliyoruz. Sağ düğme yukarıya. Ardından sol düğme aşağıya arkadaşlar. Sol düğme yukarıya. Bu 3-1 yapmaya sebep olacak. Bu üçlerin anlamı. Öncelikle gecikme ekleyeceğiz bunlara. Gecikme ekle. Gecikme ekle. Gecikme ekle. Bunu fazla yapmışız, pardon. Gecikme ekle. Gecikme ekle. 0 0 18 0 18. En üsttekini yanlış yaptık. Bunu silmemiz gerekiyor. Orada olmayacak gecikme. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Bu keskin olacak. Ekleyelim. Kapat. Benim keskinim zaten burada ayarlı. Şimdi avuk tepmemi ayarlayacağız arkadaşlar. Avuk tepmeme için de Tepmeme makrosu yazalım. Şöyle bir space'ye basalım öncelikle. Kaydı alabilmemiz için kaydı durdur deyip yine fare olayı ekliyoruz arkadaşlar bunda. Ama bunda sol yukarıdan başlayıp aşağı doğru gideceğiz. Bunda sadece sol tık olduğu için solu kullanıyoruz. Yanlış oldu, pardon. Bu şekilde ayarlayacağız. Şimdi bunların arasına gecikme ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu en üstteki gecikme yanlış oldu. Evet, bu şekilde gecikmelerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Ve şuraya bir tane sol yukarı yaptığımızda tamamdır. Bunlar da 0 0 0 0 3 şeklinde olacak arkadaşlar. Ben şu anlık bu kadar yapıyorum. Siz bunu daha fazla arttırabilirsiniz. Ama 45 mermiye ortalama bu kadar yeterli oluyor. Ekle diyelim. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun sonunda çekilişler de olacak.